Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta kardeşimle vs atacağım arkadaşlar. Savaş topu vs atacağız. Bir ben karakter söyleyeceğim. Onunla vs atacağız. Bir o karakter söyleyecek. Onunla vs atacağız. Kardeşim bu arada düşük kupada arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki kişi benim kardeşim arkadaşlar. Profilinden de şöyle göstertelim. Gördüğünüz gibi fazla bir karakteri yok ama olsun kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar kulübümüze gösterdiğim şöyle gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Kulübümüz bu şekilde, üyeleri de göstertelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar geldik, gördüğünüz gibi kardeşim şu anda karşımda arkadaşlar. Ve arkadaşlar kardeşim şey yaptı. Yani ismi neydi? Kardeşim Mike karakterini söyledi. Birlikte Mike vs atacağız. Hadi bakalım kim kazanacak, hemen şöyle başlayalım. Kardeşim de güzel oynuyor bu arada. Kardeşim de aslında 3 yıldır oynamışlığı var. O da benimle aynı yılda başladı aslında ama bir sürü hesap değiştirdik. O yüzden arkadaşlar bir de bende bir sürü hesap var. Haberiniz olsun.
Size verebiliriz.
Daha diğer hesaplarda da göstereceğim ben zaten. Diğer hesaplarda da video çekeceğiz. Kardeşim ilk golü attı. Maalesef yenildim onu orada aksesuarı yüzünden. Tekrardan aksesuar attı. Tekrardan tutturdu. Büyük ihtimalle bu maç kaybedeceğim. Yani arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. 7 olan kazanacak, haberiniz olsun. 1-0 kardeşim yeniyor şu an. Arkadaşlar istersek sohbeti yazardık ama kardeşimde daha sohbet şeyi olmadığı için. Şimdi arkadaşlar ben karakter söyleyeceğim. Karakterimiz ne olsun? Edgar olsun. Edgar karakterini söylüyorum. Kardeşim de vardı. Dur yanlışlıkla Bibi'ye tıkladım arkadaşlar. Edgar karakteri olsun. Ben hazırımı verdim arkadaşlar. Kardeşim de verdi. Hadi bakalım ne olacak. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu arada kardeşime bildiğiniz gibi zaten aynı evde oturuyor. Azıcık bir şey internet kasıyor. Ha ben de kastığı gibi kardeşimde de kasıyor arkadaşlar. Siz merak etmeyin yani.
Alacağım.
Yani arkadaşlar şöyle ben bir gol atacağım büyük ihtimalle. Çünkü kardeşim büyük ihtimalle tutamayacak. Hayret beni öldürdü. Kardeşim de dediğim gibi güzel oyuncu bu arada. Arkadaşlar bu arada 19.000 kupayım. İkinci en fazla kupalı hesabımda. 3000 kupa arkadaşlar.
Bile bile atmadım arkadaşlar. Sırf kardeşim diye atmıyorum. Zaten o da bana gol atamadı. Bile bile atmıyorum. Arkadaşlar bu arada videolarımı 10'ar dakika yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun yani. Ve günde 2-3 video atacağım büyük ihtimalle. Çoğunlukla atarım ben. Çünkü ben zaten çok oyun oynayan bir kişiyim. Hayır hayır hayır. Attı ya aga. Önemli değil arkadaşlar. Bu arada kardeşim de yanımda arkadaşlar. Birazcık uzağımda ama olsun yani, yanımda sayılır. Ben %25 daha fazla can çektiğim için arkadaşlar ben yendim onu. Şöyle bir trick shot'ımızı atalım. Bu arada arkadaşlar ben trick shot düşkünü birisiyim. Niye bilmiyorum. Yani trick shot atmak hoşuma gidiyor. Arkadaşlar bir sonraki videolarda daha benim en yakın arkadaşıma da vs atacağız. Abi öldürdü ya. Önemli değil arkadaşlar. En yakın arkadaşıma da vs atacağız zaten biz. Yakında. Arkadaşlar bu arada bu kanalımın ilk videosu, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bu karakter söylesin. Söyle kardeşim.
Colt.
Colt dedi arkadaşlar, siz belki duymamışsınızdır. Hemen arkadaşlar bir maç daha atalım. Bu arada arkadaşlar kardeşim 2-0 beni yeniyor. Arkadaşlar bu arada şöyle profilimi de göstereyim gördüğünüz gibi. Hazırımıza basalım. Ben arkadaşlar şurada da hemen bir yeneceğim inşallah bu sefer. Fazla vuruyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda başka hangi oyunları oynamayı istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Clash of Clans oynuyorum, Dragon City oynuyorum, PUBG oynuyorum. Yazabilirsiniz arkadaşlar, oynarım ben. Sıkıntı yok yani. Videosunu çekerim, oynuyorum zaten de. Günde yani hepsine 5-10 defa giriyorumdur. Brawl Stars ama en fazla giriyorum. Niye bilmiyorum. Brawl Stars çünkü galiba daha fazla seviyorum ya. Öldürdü ya. Balını öldürdü ha. Mermim dolmadı. Gol atacak. Hemen şu şekilde. Arkadaşlar bu arada bazen arkaya müzik koyacağım. Onun için konuşmuyor olabilirim. Haberiniz olsun.
Evet, nerede? Arkadaşlar daha hani bir internet kasması yaşandı, onun için videoyu kestim orada. Tekrardan geri geldik şu an. Kardeşim şu an 1-0 yeniyor. O kötü oldu. Kaybedeceğim büyük ihtimalle bu maçta. Buradan sonra zaten atamazdım. Arkadaşlar ben bu arada emoji basmadan duramıyorum. Niye bilmiyorum. Şimdi ben bir karakter söylesem Brock diyorum. Evet arkadaşlar, Brock seçtik ikimiz de şu an. Arkadaşlar ben dördüncü roket seçtim bilerek. Çünkü burada ateş bir işe yaramıyor. Alev yıldız gücü de yine öldürdü. Çocuk balını öldürüyor beni bildiğiniz ya. Ya da ben çok bot oynuyorum bilmiyorum. Aga aksesuar yanlış yere attım ya. Bir kişi de izliyor, acaba kim izliyor? Ya kardeşim izliyor ya da ben izliyorum. Öldüreceğim bu sefer kardeşimi. Acımak yok bu sefer. Bir golümüzü atalım bu sefer. Arkadaşlar inşallah sesim kötü gelmiyordur. Büyük ihtimalle oradaydı zaten. Öldüreceğim ben bunu. Öldü gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada ben Bro 25 rütbe yapmışım var. Troll Map'ten. İlk ikinci troll map miydi neydi galiba hatırlamıyorum. O troll map'te Bro 25 rütbe yapmıştım. Şu şekilde gördüğünüz gibi zaten 25 rütbe kadar olmuş. Evet arkadaşlar, maçlarımız devam ediyor. 3-1 ben öndeyim şu anda ve kardeşim El Primo karakterini söyledi. Ha yok arkadaşlar durun, pardon, 3-1 kardeşim önde. Bu arada video 9 dakika olmuş arkadaşlar. Ama o önemli de değil zaten. İnternet pis kasıyor bize ya. Neyse düzeldi, dur. Hadi görüşürüz kardeşim, ben kaçıyorum. Arkadaşlar birinci golü rahatça attık. Kardeşimin aksesuarım sayesinde hemen hop şöyle şey yapalım.
Arkadaşlar size Brawl Stars'ta kaç kupasınız ya da kulübe gelirseniz zaten oradan arkadaşlık atabilirim size. Kardeşim gol atamayacak. Hayır. Hayır ya. Hayır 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 hayır, basamıyorum. Aksesuar basılmadı arkadaşlar orada ya. Abandım ama olmadı ya. Dur bu sefer ben alacağım. Hemen şöyle bir topu çaldım. Ultim dolmak üzere zaten, hemen bir. Ben hızlanmayı seçtim. Ve ikinci golü ben attım. 3-2 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3-1 olarak ben öndeyim şu anda. Aa, yok. 3-2 olarak kardeşim önde. Arada bir karıştırıyorum nedense. Durun arkadaşlar, ben karakterlerine bakayım kardeşimin, ona göre karakter söyleyeceğim. Tamam arkadaşlar. Karakteri söylüyorum. Daryl. Daryl'ı seçeceğiz arkadaşlar. Ben seçtim arkadaşlar ama hazırımı bastım. Arkadaşlar arada bir videoyu durdurabilirim. Bazen sıkıntılar yaşanıyor. Sesimize kötü gelmesin diye bazen videoyu durduruyorum. Haberiniz olsun. Bazen de sıkıntı olursa yani internet falan kesilirse. Arkadaşlar bu arada 19.000 kupayım, bir tane bile efsanem yok. Doğru. Yanlış duymadınız. Niyeyse ben balsızım. Balım yok. Kardeşim öldürdü ben. Tamam, önemli değil arkadaşlar. Şimdi geliyorum. 3-2 şu anda kardeşim önünde. Diğer karakterler de benim yeneceğime inanıyorum. Hadi bakalım. Hemen şöyle bir yavaşlattım kardeşimi. Ben hemen kaçıyorum buradan ve büyük ihtimalle golü ben atacağım. Hayır, ulti çekti ama yine de işe yaramaz. Şöyle bir tane trick shot atalım. Hemen bir arkadaşlar. Alacağım şuradan ben bir topu. Yavaşlattım. Ama kardeşim beni öldürecek az daha. Ultiyi yanlış attım arkadaşlar, onun yüzünden bir gol yedim. Büyük ihtimalle yiyeceğim. Ama o da bana trick shot attı. Ben gördüm orada. Arkadaşlar başka kimler de vs atmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Abimle de vs atabilirim. Hemen arkadaşlar şöyle bir ultisini boşa harcattırdım. Ben bence bunu öldürüp gideyim, daha güzel olur. Şu anda bana ulti çekebilir diye kaçtım. Arkadaşlar bu arada bendeki kostümlerin toplam fiyatını hesapladım ve 300 elmas ediyor. Eskiden de oynuyorum ben zaten bu hesapta, onun için zaten olabilir. Eskiden çünkü Brawl Pass yoktu ve herkes harcıyordu. Gol attım kardeşimi ittirerek arkadaşlar ve 3-3 oldu.
Arkadaşlar şimdi hemen geri geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim Colette'yi söyledi. Hemen Colette ile de hazırımızı verelim. Arkadaşlar bu arada kardeşimin 14 karakteri var. Kardeşime de kutu açılımı yapabilirim bilmiyorum. Kardeşim kutu biriktirirse tabii. Onu biriktireceğini zannetmiyorum ama. Arkadaşlar bu arada benim bir sürü yan hesabım var. Yan hesaplarımda kutu açılımı yapacağım yakında. Haberiniz olsun yani böyle 10-15 kademe. Efsane çıkar inşallah arkadaşlar. 9 tane hesabım var. Sadece bir tanesinde efsane var. O da Leon. Haberiniz olsun yani. Öldürdü ben orada son saniye. Trickshot'la gol atmaya çalışmasaydım gol atmıştım büyük ihtimalle. Ama benim için önemli değil zaten. Arkadaşlar bu arada şimdi bu maç alan kazanacak. Çünkü arkadaşlar çok uzun sürdü video. Yani 13 dakika falan sürdü. Size sıkmak istemem yani. Arkadaşlar dediğim gibi beni ve kanalımı sevdiyseniz yorum yapıp like atıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle öldürdüm. İnternet de arada bir pis kasıyor. Büyük ihtimalle beni öldüremeyecek zaten. Çünkü onda da kalkan var. İttirme gücü olsaydı beni burada top elimden alırdı. Ama kalkan olduğu için alamaz. Arkadaşlar birinci golü ben attım. Ulti çekti ama ölmedim ve ben şimdi ona ulti çektim. O da ölmedi. Çünkü kalkanı vardı. Ben bunu arkadaşlar değdirebilir miyim bilmiyorum ve şöyle vurdum ve değdi. Çok güzel değdirdim. Öldürdü. Tamam arkadaşlar. İnternette pis kasıyor arkadaşlar. Ben bu sıkıntıyı çözeceğim. Hayır ya doğdu bak bu kötü oldu. Niye öyle attım hiç bilmiyorum. Normal gitsem ben yürüyerek gitsem belki gol atardım. Öldürmezse gol atardım. Hemen arkadaşlar öldüreceğim ama mecburen attı ya. Orada ulti çekmeseydim gol yemezdim. Hadi bakalım hala orada pusmuş bildiğiniz. Arkadaşlar bu arada bir tane vuruş yaptığı zaman Colette son seviyeyken 2999 canları kalıyor. Bu da çok güzel bir şey. Top bende olsun. Hakimiyeti ben alayım. İnşallah ölmem. Şu şekilde ben bunun etrafında dolaşa dolaşa ölmem ki. Aga girmedi ya, tuttu. Hayır hayır hayır. Tuttum. Aga. Gol yiyeceğim değil mi ya? İnşallah yemem. İnşallah yemem. İnşallah yemem. Hayır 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 hayır. Hayır gol yiyeceğim hayır. Kaybettim.
Arkadaşlar maalesef kaybettim. 4-3 kardeşim yendi beni. Hayret ediyorum bu kadar kupayla, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde bir hesabı var, haberiniz olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.